Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Bugün e, A V M'den aldığımız işte hep pahalı oyuncak olacak değil ya. İşte bunları bulduk. Böyle iki liralık, üç liralık, bir liralık şeylerden aldık. Ve size videosunu çekmek için buradayız. Şimdi ilk hangi topla başlayalım? Ben şimdi gözümü kapatacağım ve seçeceğim. Büyük topları sonra koyacağım. Tamam, şöyle bir top seçtim. Şimdi bunu açıyoruz. Tın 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 tın. Acaba ne çıkacak? Açıyorum. Açayım mı? Açayım. Aa. Arkadaşlar bu ne? Bu ne ya? Aa. Şöyle güzel bir şey. Bilemedim ama. Kutular da çok tatlı oldu arkadaşlar. Tamam. Şimdi gözümü kapatıyorum ve öbür şunları kenara alalım. Çünkü bunları videonun en sonunda açacağım. Bu arada ben Fenerbahçeliyim. Şöyle bir Fenerbahçeli bir top aldım. Açıyorum bunu size göre. Şimdi açalım, içinde ne varmış merak ediyorum. İçinde bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şöyle birleştirmeli bir şeyler işte. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir top. Bunu da ortaya koyuyorum. Şöyle yine görün. Şöyle görebileceğiniz. Heh, burada görebiliyorsunuz. Şimdi gözümü kapatıyorum ve ben öbür dındınma geçiyorum. <laughs> Burada tesbih de babam nasıl? Şimdi dındın açıyorum. Ben görüyorum, kutusu şeffaf. Açacağım. Babamla gittik işte, tura da geldi. Aldık üç lira. Sanırsam şu iki liraydı. Bir de şunlar bir liraydı. bir lira. Açarsam inşallah. Yarın devam edebilir. Şunu kutusuna birleştirelim. Bu yüzükler çok var herhalde. Ben bu yüzükleri her yerde takarım. Şöyle. Keleboşlu. Aa, çok tatlı oldu. Tamam. Videonun sonunda hepsini takacağım. Bakalım kaç tane çıkacak. Aa, güzel bir şeye benziyor. Hep pahalı oyuncak olacak diye bir şey yok değil mi arkadaşlar? Ayda yılda bir pahalı oyuncak. Bunlar ucuzu. En ideali. Açamadım.
Hadi bismillah, açarsın Mina. Açarsın Mina. Ya bunlar da öyle bir yapıyorlar ki sanki çocuklar bunu eline aldığı an açabilecek ya. Nasıl bir kafayla yapıyorsunuz? Güzel bir şeye benziyor dedim, öbürünün aynısı çıktı. Anlamadım ki. Bu mu? Ne bu? Bilenler yorumlara yazsın çünkü ben hiçbir şey anlamadım. Benim anladığım kadarıyla şunlar birleştirilecek ama çok kaliteli bir şey olmadığı için birleştirip olmuyor. Ben anladım bu. Aa, bu da çok güzel bir yüzük. Niye söyledim? Neyse. Açılırsa inşallah. Şöyle bir şey yapayım mı? Bunların hepsini açıyorsun. Sonra videodan sonra yapıyormuşum bir de. Bu sefer de kalpli bir yüzük çıktı. Abicim bir liraya satıyorsunuz. bir lira da para ya. Sen biraz kaliteli şeyler koyun lütfen. Dedim kapatmanın gerek yok çünkü aynı şeyler kaldı zaten. Aa, bu farklıymış. Keşke kapatsa. Tırnağıma bakın. Ne yapmış? Tırnağımı kopardığı için açamıyorum. Çok zararlı bunlar. Derdim yok. İyi ki zararlı değil. Yoksa açacak bir şey yok. Ben bunu videonun sonuna bırakacağım. Devam. Arkadaşlar arkadaşlar videoya abone olmayı unutmuyorsunuz inşallah. Ha? Okey, tamam, anladım ben sizin ne demeye çalıştım. Olmayacağım mı diyorsunuz, olacağım mı anlamadım. Baba. <laughs> Arkadaşlar niye açılmıyor bu? Hah, açtım. Açtım. Aç. Hadi açıl. Açıl. Ben. Aman. Ama sen nasıl çirkin bir şeysin böyle ya? Almayın sık.
Allah'ım sana şükürler ediyorum. Tamam arkadaşlar, yine şu topaçlı şeyden çıktı. Arkadaşlar sonunda açtık ya. Aa, altındaki şeffafmış. Çok güzel. Bunu açacağım. Aa, direkt açıldı. Aa, bu sefer böyle bir yüzük çıktı. Yine bir topaç. Ha, şu farklı olan açamadığımız bu. Bak, Kinder Joy'u çocuklar açamıyor. Hüp hüp hüperi çocuklar açamıyor. Bunlar da çıktı başımıza. Bir kere çocuk... Barbie kutularını ya da oyuncak kutularını da çocuklar açamıyor. Hep babalarımız, analarımız açıyor. Biz neden açamıyoruz? Mesela annen baban yok yanında. Arkadaşınla berabersin. Arkadaşın da güçsüz, sen de güçsüzsün. Hüp hüp hüper süp süp süper alıyorsun. Ne yapacaksın? Ha? Ben onu şunu kapağını çok beğendim. Aa, dındın efekti yapmayı unuttum. Neyse. Arkadaşlar bunun kutuları daha çok işimize yarar bence. Challenge falan. Hmm. Çalır mısın lütfen ya? İçinde topaç var. Ben seni açmak istiyorum. Arkadaşlar içinde şöyle bir topaç var. Gördüğünüz gibi. Açamadım, anlamışsındır. Direkt döndürmeli topaç. Açamadım. Yani onu açamayacağız ve şunlara geçeceğiz. Şuna. Neyle? Şurada öpücüklü bir şey çıktı. Çocuklara yazık ya. Açılmıyor. Hiçbir açılmıyor. Ben aslında bebekler nasıl açacak mesela? Çok güzel bir şey çıktı. Bak bunlar ne kadar çabuk açılıyor mesela şurası. Şaka yapmayı unuttum. Öncekine göre bence çok güzel şeyler çıktı. Bu ne ya? Böyle böcek var mı arkadaşlar? Böyle böcek var mı? Hiçbirini benzetememişler. Neyse, ne bekliyorsunuz? üç liralık şey. Tamam. Şu bakın direkt şöyle yarısına kadar kapanmış bir şey. Tamam, şimdi bunu açıyorum.
Sonra hamur çıktı. Hamuru da açacağım bu arada, bir tane de kalıbı çıktı. Arkadaşlar şunu anladınız değil mi? Normal çıkan şu topaçlarda açamadım, beceremedim çünkü. Hayda. Ay sıkıldım ha, açılın artık. Heh. Sen nasıl çocuk açacak mesela? Iy, bu küflenmiş. Şunu getirdi bu. Tamam. Bence normal bir hamur. Arkadaşlar bu video bu videonun da sonuna gelmiş bulunma. Bu videonun bu videonun da sonuna geldik kardeşlerimiz. Sizi çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, işte bir sürü şey yapmayı unutmayın. Bir durun ya. Sizi çok sevdiğimizi unutmayın.